2018 yılının ikinci yarısı Çinli telefon üreticilerinin şovuyla başladı arkadaşlar. Bu videomuzda 2018 yılının en dikkat çeken Çinli telefonlarını sizler için listeledik. Listemize geçmeden önce şunu da söylememiz gerekiyor. 2018 yılının ilk yarısında piyasaya çıkmış olan P20 Pro, P20 ve Xiaomi Mi 8 gibi modelleri bu listenin dışında tuttuk. Bu listemizde ise ülkemizde satışa çıkma ihtimali çok da olmayan ancak dünya çapında bakıldığı zaman son derece etkileyici olan Çinli telefonlara bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz listemize geçebiliriz. Listemizin ilk sırasında Vivo markasının Nex serisi telefonları var arkadaşlar. 6.6 inçlik OLED ekranla donatılan bu telefonlar tam ekranlı olmasına rağmen çentikli ekran tasarımını ortadan kaldıran bir dizayna sahip. Ayrıca telefonun arkasında 12 megapiksel ve 5 megapiksellik iki kamera, telefonun ön tarafındaki kamera ise kızaklı bir yapıyla kasanın üst kısmına yerleştirilmiş bir dizaynı var arkadaşlar. Gerçekten son derece şık görünen bir telefon. Ayrıca teknik özellik noktasında da Snapdragon 845 işlemcisi, 8 GB RAM ve 256 GB hafıza gibi seçeneklerle adeta şov yapan bir model olmuş. Listemizin ikinci sırasında kısa bir süre önce resmi tanıtımı yapılan Oppo Find X var arkadaşlar. 6.4 inçlik tam ekran yapısıyla son derece şık bir cihaz. Bu modelde de tıpkı Vivo Nex serisinde olduğu gibi çentikli ekran tasarımından vazgeçilmiş ve telefonun ön kamerası yine üst taraftan çok güzel bir tasarımla birlikte kızaklı hale getirilmiş. Tam 25 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip Oppo Find X modelinin ön kamerası. Telefonun arka tarafında ise 16 ve 20 megapiksellik iki tane kamera yer alıyor. Teknik özellik noktasında da Snapdragon 845 işlemcisi, 8 GB'a kadar RAM desteği ve 256 GB'a kadar hafıza desteğiyle dikkat çeken bu telefonun Avrupa satış fiyatı ise yaklaşık 1000 Euro. Çinli telefon üreticileri demişken Xiaomi'de olmazsa olmazlardan bir tanesi. Bu defa Mi 8 değil, Mi Mix'in yeni modeline bakacağız arkadaşlar. Xiaomi Mi Mix 2S modeli 6 inçlik ekranı ile birlikte dikkat çekiyor ve yine tam ekran deneyimini sunuyor. Peki ön kamera nerede? İlk Mi Mix modelinde gördüğümüz gibi ekranın sağ alt köşesine yerleştirilmiş bir kamera var arkadaşlar. Ön kamerayı kullanırken telefonu ters çevirmeniz de gerekecek bu modelde. Bunu da hatırlatalım. Telefon teknik özelliklerine baktığımızda diğer iki modelde olduğu gibi 845 işlemcisiyle gelen Mi Mix 2S modelinde 8 GB'a kadar RAM desteği ve 256 GB'a kadar hafıza desteği de yer almakta. Telefonun arka kısmında iki tane 12 megapiksellik kamera, telefonun ekranının sağ alt kısmında yer alan ön kamera ise tam 5 megapiksellik çözünürlüğe sahip. Listemizin son sırasında ise arkadaşlar Meizu 15 modeli var. Bu telefon teknik özelliklere baktığımız zaman diğer 3 modelin biraz gerisinde kalıyor. Snapdragon 660 işlemcisiyle birlikte gelen telefonda 5.5 inçlik Full HD OLED ekran kullanılıyor. Ayrıca telefonun arka tarafında iki tane 12 megapiksel çözünürlüklü kamera, ön tarafta ise tam 20 megapiksellik bir selfie kamerası yer alıyor. Bu telefonların hepsine baktığımızda ise özellikle tam ekran deneyimini sunan ve bu tam ekran deneyimini çentiksiz tasarımla bizlere sunmaya çalışan modeller olduğunu söyleyebiliriz.
Yani bu modellerle birlikte şunu da söylemek gerekiyor. Özellikle amiral gemisi noktasında telefon üreticilerin çentikli ekrandan yavaş yavaş uzaklaştığını görüyoruz. Sizce 2019 ve 2020 yıllarında göreceğimiz telefonlarda çentikli ekran tasarımından nasıl vazgeçilir? Tasarımlar sizce hangi yöne ilerler? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.